Damat ile kaynana olayını gördün mü? Gördüm. Arkadaşlar, siyasete gündem, kanallara reyting, halkın çoğunluğuna da içlerindeki kötü duyguyu boşaltacak, bir kötü bulup ona böyle ana avrat gidecek, onu cehenneme atacak, paramparça edecek, o duyguları boşaltacak malzeme vermek zorundasınız. Şimdi bazıları bunu fırsat bilip Türk halkı işte varoşları, avamları, ahlaksız dolu, pardon. Sadece alt kesimde değil. Zengin de, elit de, ünlü de bunların on katı var. Ama haberiniz olmuyor. Neden? Aşağıdaki yapınca ahlaksızlık, yukarıdaki yapınca skandal oluyor. Size göstermezler. Toplumun aşağıdan yukarıda genelinde bir sosyal çürüme, utanma diye bir şey bitmiş artık. Bitmiş. Ekranlara nasıl çıkıyor bu tipler? Hiç utanmıyorlar. Utanma yok ki. Görülme arzusu var. Cinayeti işliyor, ekrana çıkıyor katil. Tecavüzü ediyor, ekrana çıkıyor sapık. Görülmek için, bakın bu görülmeyi araştırması gerekiyor herkesin. Eşitsiz görülecek, görülmeye çalışan bu sapıkları, katilleri, hırsızları ekrana çıkarırsanız ülkenin içindeki bütün aynı problemi yaşayan sapıklar, hırsızlar görülmek için daha çok tetiklenecekler, daha çok tetiklenecekler. Rating, rating, utanma ama, ama bitmiş rating. Ya RTÜK'e soruyorum. Bu program farklı kanallarda olsaydı nasıl tepki verecekti? Nasıl verecekti? Nasıl tepki verecekti? Çok merak ediyorum.